Herkese selamlar arkadaşlar. Ay Yıldız 84 kuluçka makinamızın yanına geldik. Şöyle göstereyim. İçi boş. Suyumuz belli ölçüde var. Zaten yaz ayı geldiği için nem oranı fazla. Suyumuz çok eksilmiyor. 37,5 dereceye gelecek. Nem 65'i sabitledim. Neden? Çünkü yumurtaların son 3 günü. Oğlum öyle değil bak. Yan yana koyacaksın. Üstüne koyma, tamam mı? Bu şekilde.
Bu.
Şimdi oğlumla beraber yumurtaları çıkım yoluna koyuyoruz. Yavaş, tamam mı oğlum? Tek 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 tek. Elinle tek tek koy oğlum.
Baba bak iki.
Tamam, aferin.
Tuttum.
Kaç tane bıldırcınımız varmış?
Bir.
3. 6 tane. 6 orada da var. Şurada da bir var. 2, 4, 5. Sayamadım. 2, 4, 6. 6 orada. 2, 4, 6 da burada. 12 adet de bıldırcın yumurtası var. Lakin bıldırcın yumurtaları hem çok beklemiş oluyor. Çünkü tek tek bıldırcın yumurtluyor maalesef. Henüz diğeri daha açılamadı.
Baba burada.
Hem çok bekliyor hem de tamam oğlum, nasıl istiyorsan öyle koy.
Burada burada. Baba burada.
Tamam, aferin. Dikkatli koy. Kırmadan. Üstüne koyma. Boşluklara koy. Ha.
Baba.
Kırmadan dikkatli.
Baba bak iki.
Aferin. Yani öncekinde bıldırcın hiç çıkmadı. Muhtemelen erkeğinde bir problem olabilir. Erkeğini değiştirmemiz icap edebilir. Şu yumurta araya gitmiş. Bundan çıkmaz. Bunu atmam lazım. Bunu ayırayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Orada kalsın oğlum. Tamam. Sen bunları da koymaya devam et.
Bir. İki iki.
Şöyle hızlı hızlı koyalım. Çok fazla şey yapmayalım. Ama ben mesela çok acele etmeye de gerek var mı? Onu da çok şey görmüyorum açıkçası. Elzem görmüyorum. Şu şekilde. Ya tavuk zaten bunların üstünden kalkıyor. <clears throat> Belli oran, belli günlerde, belli saatlerde yemiyor, su içiyor. İşte tuvaletini yapar. Mesela besleyenler görmüştür. Tavuklar bir tuvaletini yapar. <clears throat> Kalkarlar.
Baba.
Şimdi ben bir videoyu durdurayım.
Bunu da alacağım.
Bu tepsiyi yerleştireyim. Zaten acelemiz yok. İki tepsi şeklinde kullanacağız. İki tepsiyi de dolduracağız. Şimdi ikinci partı da şöyle yerleştiriyoruz.
Baba dedi. Dedi.
Evet, onların içinde civciv var.
Baba.
Dikkatli olmalısın. Olan biraz sert bırakmaya çalışabiliyor.
Baba. Bir.
Onu uyarıyorum, içinde civciv var diye.
Dedi.
Evet, bıldırcınları sen koy.
Va atedi.
Evet, bir iki gün sonra cik cik edecek onlar, ötecek.
Dedi.
Evet.
Dedi.
Bakalım bir öncekinde aslında kitapçığında bu makinenin, bu arada onu da söyleyeyim, 60 derece, %60 nem şeyde gelişim döneminde diyor. %77 de çıkım döneminde diye belirtiyor. Fakat ben 60'a 65 yaptım bir öncekinde ve bundan da verim aldım. Verim alınca da yine aynı şekilde yapmayı düşünüyorum. 60'a 65, 60'a 65 şeklinde 60'a 65 yaptığım zaman kötü de verim almadım. Öyle olunca yine aynı şekilde yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Bir de şeyi merak ediyorum aslında, bunun bir hiç istatistiğini ya da şeyini tutma gibi bir durum olmadı ama bu yumurtalarda, kirli olan yumurtalarda çıkım oranı nasıl oluyor? Hani bu ne kadar nedenle etkiliyor bilmiyorum ama bazı yumurtalar var o kadar çamur oluyor ki şey yapma şansımız yok. Temizlemeyle geçiremiyoruz yani. Ya ıslamak gerekiyor. O da iyi olmayacağını düşündüğüm için onu da ıslamıyorum. Şöyle hızlıca bitirip artık makineye koyacağım bunu da. Şöyle bunu hemen yerleştiriyorum. Ondan sonra kapatıp şeye başlayacağım. Makineyi olduğu gibi bırakacağım. Şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 18. gününde 3 gün sonra civcivler çıkacak inşallah. Bu civcivler çıkınca biz de bıldırcının şeyi diğer şuradaki kafesteki civcivleri yerine bunları yerleştireceğiz. Kapağını da kapatayım. Işığını da söndüreyim. İnşallah %65 nemde, tek elimle yapamadım. %65 nemde olacak şekilde çalışıyor inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki günlerde görüşürüz.